Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bu Beko markalı bilgisayara dün Windows X P kurmuştum. Şimdi de Windows X P'nin temiz yüklemesini yapacağım. O da bir kurulum sayılır yani. Bilgisayarı çalıştırıyorum. Bu sefer boot menüyle falan uğraşmayacağız. Yani hiç gerek yok boot menü falan filan. Açtım. Şu an açıyorum. O sırada klavyeyi Tamam, bilgisayar açılıyor. İşte dün kurduğum Windows X P bu. Ha, açılıyor şu an. Bu daha farklı bir kurulum. Daha ilginç. Biraz daha komik yani. Biraz komik çünkü. Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam, tamam. Heh. Devam, evet. Şimdi açıldı gördüğünüz gibi. Şurada geri dönüş kutumuz var. Ben hemen bilgisayarımı bulayım şurada. Bilgisayar. Daha Windows X P C D'miz duruyor. Ben bunu açıyorum. Ha, Windows X P yüklü yazıyor. İşte biz buradan yükleyeceğiz bu sefer. Bastım. Ah. Yine dünkü kurulum ekranının orijinal kurulum ekranının şeyi çıktı. Hey, kuru hoş geldiniz. Geçerli Windows sürümünüzü otomatik olarak yükseltin. Bu seçeneği işaretleyeyim mi? Nasıl işaretliyoruz ya? İşaretli. Yeni kurulum gelişmiş. Sonra birkaç saniye ekran sürüm birkaç defa tamamdır. Ha evet, kararacak zaten. <coughs> altmış ya da doksan dakika. Dünkü videom yaklaşık otuz dokuz dakika falan sürmüştü. Ama altmış doksan diyor. Acaba olacak mı? Yükselt önerilen öneriyor. <laughs> Başka ne var? Gelişmiş diyor. Niye gelişmiş şeyleri bize önermiyorlar? He, sözleşmeyi kabul ediyorum. Sadece küçük versiyonu var. <laughs> Hop hop hop. İleri. Yön anahtarı. Evet, üzgünüm bakamazsınız çünkü da telif hakkı söz konusu. Microsoft'un telif hakkı. Evet.
Ama yine de siz internetten bulabilirsiniz. Windows X P Profesyonel K yazınca çıkar muhtemelen. Tamam. Dünkü şey. Ha, ön anahtarına gittik. Bunda neler yazıyor? Siz Windows satın aldıktan sonra bazı kur dosyaları güncelleştirilmiş olabilir. Güncelleştirilmiş dosyalarınız olduğunu almak için kurulum internet bağlantınızı kullanarak He, karşıdan yükle. Hayır, bu adımı atla, Windows yüklemeye devam et. Karşıdan yükle demek internetten yükle demek. Ve ben de şu an bunu internete bağlayamayacağıma göre ileri dedi demiyorum internet. Dakika, ne yaptık ya? Değiştirmeyi unutmuşum. Her neyse. Bu adım atlamaya tamam. Yüklemeye hazırlanıyor. Yükleme dosyaları kopyalanıyor. Oh oh. Burada ne var? Ne bileyim, İnternet bağlantısı falan kurmayacak mıyız? Ay, ne kadar hızlı kopyalıyor. Bilgisayar yeni başladı. Aha. Yine kırmızı renkli. Bayağı çabuk kopyaladı. Şurada elli bir dakika kalmış. doksan dakika diyordu. Ve o daha kısa sürecek. <laughs> Aha. Aha. Tamam, şimdi ilginç olayları göreceğiz. Tamam tamam tamam. Heh. Bekle. Heh, tamam. Windows X P Profesyonel, Windows X P Profesyonel kur zaten kuracak. Tamam. Windows kur başlatılıyor. Selamünaleyküm. Oh, başlıyor.
Aa, ekran sanki biraz karardı mı? Yok. Heh. Windows. Görüyorsunuz değil mi? Windows X P değil, Windows yazıyor. Acayip ilginç bir şey. Ve şuralar normal, şu çizgiler normalde mavi olmalıydı ama burada siyah. <laughs> Windows. En komik kısmı bence bu. Ve açıldığında çok ilginç bir ekran göreceksiniz. <laughs> Tadam, renklere bakın işte, ilginç, çok ilginç hem de. <laughs> Sanki biraz daha koyu renkli. Sanki çözünürlüğü biraz cortlamış. Ee, bir de daha pikselleri kolay fark edilebiliyor. Şimdi karanlık olduğu için. Ve sanki iki yüz elli altı renk gibi bir şey. Yani Windows doksan sekiz doksan beşte olduğu gibi. Ama siyah değil. Lacivert. Koyu lacivert. <laughs> Ha, bilgisayarınız daha hızlı ve güven-, daha güvenilir olacak. Windows herhangi önceki sürümden daha hızlı açılmakla kalmaz. Programların daha çok ve en güvenilir şekilde çalıştırır. Programlardan biri kararsız hale gelirse Windows'u kapatmadan programı kapatabilirsiniz. Oo, ilerleme diyor. Bu bitince mi kapanacak acaba? Şu ilerlemeye tutayım. Daha tam yarısına geliyor gibi. Daha sanki yarısında. Hayır, daha yarısına biraz var. Evet evet, birazdan yarıya gelecek. Tam geliyor. En azından biraz ilerliyormuş. Yükleme hazırlanıyor. Windows yükleniyor. Na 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 Windows. Üstelik ne kadar kaldığı da yazıyor. Acayip bir şey. Bana yarıya geçti. Geriye gidiyoruz.
Evet. Evet, evet, evet. Yarısını geçiyor. Evet, yarısını çoktan geçmiş. Hadi yarısı şöyle olacaktı. Önümüzde iki bölüm var arkadaşlar. Windows yükleniyor, bir de yükleme tamamlanıyor. Şu kurulum ekranını çok seviyorum. Aha, bitiyor. Aha, çok az kaldı. Aha, yüzde seksenlerdedir bu. Acaba. Ana, çok az kaldı. Ne çok az. Tamam. Neden ışık gidiyor? Şu an sallayınca geri geliyor ama. Tamam, bitti. Çok şükür bitti. Ekran kapkaranı dijital unlock yazıyor. Aha, açılıyor. Hiç kapanıyor falan demeden gitti ama. Pek o yüzden sallaman lazım. Sallasam ses sallasam da olmuyor. Tamam oldu. Ah. Aha. Windows X P herhalde kurulum bitti. <clears throat> Yo yo devam ediyor. İnternet kurulumu falan yapacak şimdi. O uzun bölüme geçtik. Ee, Ehe, tamam. Cortlamış çözünürlük geri geldi herhalde. otuz dokuz dakika diyor, tamam. Yaklaşık otuz dokuz, evet. Yani az kaldı az. Aslında otuz dokuz dakikadan daha hızlı ilerliyor bu. Hı. Bilgi toplanıyor, dinamik güncelleştirme yükleme toplanıyor, Windows yükleniyor. Önümüzde bir adım kaldı. Ay, dünkü gibi. Biraz geriye gidiyor. Aha, aygıtlar yükleniyor, ekran geldi. Aha, tamam, yeşil şerit çıktı, şimdi uzayacak. Ha, Windows'ta da. <coughs> Biraz şuradaki şeyleri okuyor. Güncelliğinizi koruyun. Windows Update Windows X P için önemli yazılım güncelleştirmelerini ve donanım desteği dosyalarını sağlar. Ayrıca Windows'u hızlı ve başarılı bir biçimde yüklemek için en yeni dosyaları kullandığınızdan emin olabilirsiniz. Kurumsal müşteriler için sistem hazırlama aracı ve katılımsız kurumlar için önemli ölçüde gelişmiştir. Bilgisayarınız daha hızlı ve daha güvenilir çalışacak. Windows az önce okumuştum. Hepsini okumalıyım. Ha, aygıtlar yükleniyor, bitiyor. Evet. Ha. Bir öncekinde şu, şu anda olsaydı bir yirmi yirmi bir dakika falan olmuştu ama şimdi video on, on beş, on altı, sekiz, dokuz, on, on beş, on beş, on dört. on beş dakika on dört saniye, on yedi saniye. Ana. <laughs> Bu ne? En son yazılım ve donanım için destek alın. Windows X P Profesyonel çok sayıda programı destekler ve daha fazla çoklu ortam desteği için DirectX dokuz dahil en yeni donanımlar için yerleşik destek içerir.
Sürücünüze bir disket, zip disk, C D veya dijital kameranızdan bir bellek kartı yerleştirdiğinizde Windows X P resim, müzik veya video gibi iç tanıyarak ilgili programı otomatik ana belgeleri ve kişisel ayarları kolayca yeni bilgisayara taşır. Uzun süredir bilgisayar kullanıyorsanız istediğiniz gibi ayarlamış olmalısınız. Dosyaları belirli bir düzene koymuş, sık ziyaret ettiğiniz web sitelerinin uzun bir listesini hazırlamış ve masaüstünüzde tam istediğiniz gibi düzenlemişsinizdir. Windows X P yüklü yeni bilgisayar satın aldığınızda kişisel ayarlarınızı yapmak için harcadığınız zaman boşa gitmez. Dosya veya aktarma sihirbazını kullanarak dosyanızı ana yine gitti. İnternette surf güvenli ve hızlı ve esnek. Windows X P Internet Explorer'ın bugüne kadar ki en güvenli versiyonunu içeriyor. Birçok yeni özellik gerçekleştirdiğiniz günlük görevi basitleştirirken internet üzerinde gönderip aldığınız bilginin güvenliğini ve gizliliğini artırmaya yardımcı olur. Açılır pencere engelleyicisi, eklentileri denetleme, o, o ne? O, olanı gibi ana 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 gitti. Bunlar da çok hızlı geçiyor. Fotoğraf ve videoları yaratıcı yanınızı keşfedin. Aa, yapılandırma uygulanıyor. Bilgisayar değişik şeyler yazıyor. Dosyalar kopyalanıyor. Yani biraz bekleyin. Lan yirmi sekiz dakika kalmış. Şu an kaç? on yedi yirmi sekiz, on yedi yirmi dokuz, on yedi otuz, on yedi otuz bir. Ah, ha, şuna bakayım. Müzik eğlencenin, müzik ve eğlence daha iyisi. Windows X P dijital müzik ve eğlence için en iyi iletişim sistemi, işletim sistemi olarak şekilde tasarlanmıştır. Yazılan artık müzik ve film dosyalarını bulmak, düzenlemek ve çalmak veya ana baştan ve öğeleri yükleniyor. Dene hemen geçti. yirmi dakika. Oo. Bileşenler kaydediliyor.
Ana bu da bayağı uzunmuş. Bir dakika, ekran biraz değişti sanki. Biraz sallayayım da. Ekran heyo. Heyo. Şöyle karartıyoruz ekranı. Evet baba. Ayarlar kaydediliyor. dokuz dakika. Ha, baban gelmiş. <laughs> Hoş gelmiş. Aha, aha, kurulum bitiyor. Ama <laughs> otuz bir dakikada otuz dokuz dakikaydı, bu on dokuz şu an. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bu ne? İstediğiniz zaman istediğiniz yerde çalışın. Ana şimdi gitti. Windows X P defter bilgisayarlar için kusursuzdur. Windows X P istediğiniz zaman istediğiniz yerden çalıştırabilmesi için bilgisayar kablosuz ağ kullanımını kolaylaştırır. Windows X P ile kablosuz ağ yapılandırılır ve otomatik olarak yapılır. Ayrıca Microsoft Clear bunu okuyamam teknolojisi L C D ekranların okunabilirliğini önemli ölçüde artırır. Elbette Windows X P profesyonel kapsamlı takviye kullan desteği de içerir. üç dakika ayarlar kaydediliyor diyor. İş arkadaşlarınızla, müşterilerinizle, dostlarınızla ve ailenizle bağlantınızı koparmayın. Bilgisayarınız artık kullanımı kolay. Ana, kullanılmış kişi dosyalar kaldırıyor. Bir dakika. Aha gitti. Okuyamayacağız. <laughs> Ekran simsiyah. Bekliyoruz. La la la. Ha, dijital analog. Ah, analog. Niye analog? Dijital değil mi bu ekran? Beko. <laughs> İnternet. Aha. Aha. Selamünaleyküm. <laughs> Ah, yine bekleyin ekranı.
Hologram, hologram. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Yine dönen dönen yardımcımız var burada. Ee, farenin kablosu bayağı aşağıda. Şöyle yukarı yukarı. Alttan gidiyor. Alt, alttaki bilgisayarı çalıştırmak ilginç bir şey. Aa, benim her şey. İleri ne yapalım? Teşekkürler, hemen teşekkürler. Burayı boşuna mı yaptınız? Ya bu güzel hologramlı kısmı göreyim diye yapmışlar sağ olsunlar. Ana, ana, hobana. Ha, yirmi iki dakika bitti. Hala aynı şey. Hem o bilgisayarı biraz renklendireyim. <laughs> Mesela uygulamalar falan kurarım. Güzel şeyler yüklerim. Ee, olabilir aslında. <laughs> Mesela nokta net çatısı falan diyordu. Aç. Ohahaha. Çok saçma oldu. Başlangıç, başlangıç boş ya. Yok, oraya bir şeyler doldurursan açılınca o dosyaların hepsi açılıyor. Şu an hiçbir şey yüklememize gerek yok. Yeter ki şu bilgisayar şeyini kopyalayalım. Ha. Hemen şu özellikler. X P devamı da parlak olması çok eğlenceli oluyor. Neler var neler. Sonra bu var, bu var, bu var, bu var. Ama şu yapsak o. Olmuyor. Aa, şarj on beş. Ha. Lan güle güle. E, yine bir videonun sonundayız. Güle güle. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.